Merhaba, bugün yeni bir sorunuza cevap vereceğim. Yeni bir kedi aldım. Evime geldikten sonra hiç yanımıza gelmiyor. Sürekli köşe bucak saklanıyor şeklinde sorular soruyorsunuz. Doğru, yeni sahiplenilen kediler özellikle sokaktan sahiplenildiyse genellikle kuytu köşelere saklanmayı tercih ederler bir süre. Fakat bunun için ona biraz zaman vermeniz gerekli. Kediniz bir süre içinde evinizi keşfedecek, evinizi koklayacak, evin fertlerini, evde yaşayan fertleri koklayacak, hepsinin kokusuna alışacak. Çünkü kediler bizim gibi gördükleri ve duydukları dünyada yaşamazlar. Daha çok koku dünyasında yaşarlar. Bu yüzden kedinizin evi keşfetmesi, her köşesini koklaması için ona zaman vermeniz gerekir. Birkaç gün içinde kediniz evinize alışır. Daha sonra da yavaş yavaş yanınıza, kucağınıza gelmeye başlar. Bu yüzden hiç endişe etmenize gerek yok. Yeni sahiplendiğiniz kedilere bir hafta kadar zaman verin. Hepinize mutlu, huzurlu ve güzel günler dilerim. Hoşça kalın.